Kur'an-ı Kerim gökten mi indirildi? Peki Mustafa Kemal Atatürk'ün bahsetmiş olduğu gökten indiği sanılan kitaplardan maksatı neydi? Biz ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya yaşamdan almış bulunuyoruz sözü yıllardır maksatlı şekilde çarptırılarak Mustafa Kemal Atatürk'ün Kur'an-ı Kerim'e saldırdığı şeklinde yorumlanır. İslam inancına göre Kur'an-ı Kerim indirilmiştir. Ama bu indirme kavramı gökten, uzaydan ya da yukarıdan aşağı şekilde fiziki olarak yorumlanmamalıdır. Tarihe baktığımız zaman Said-i Nursi'nin Risale-i Nur ya da İmam Rabbani olarak bilinen Ahmet Sirhindi'nin Mektubat-ı Rabbani eserlerinde Kur'an-ı Kerim'in açık açık gökten indirildiği ifadesi yer alır. Hatta inanır mısınız, Risale-i Nur Kur'an-ı Kerim'e denk olarak okunur. Hatta Said-i Nursi'nin takipçileri Said-i Nursi'yi sorgulanmaz otorite olarak görür. Atatürk'ün de karşı çıktığı şey tam olarak buydu. Halkın sorgulama ve düşünce yetisini köreltmesiydi. Atatürk itaati öğütleyen anlayışlarla mücadele etmişti. Onun hedefi kutsal olanla değildi. Kutsal kisvesi altında aklı devre dışı bırakan istismarcı zihniyetlerleydi. Zümer suresi 1'de Kur'an'ın Allah tarafından indirildiği ifadesi vardır. Ancak Kur'an-ı Kerim'in gökten indirildiği ifadesi, özellikle gök ifadesi yer almamaktadır. Aksine o size şah damarınızdan daha yakındır ifadeleri çokça yer alır. Allah zamandan ve mekandan münezzehtir. Bu sebeple Kur'an gökten inmedi ifadesi dini inkar değil, tam tersine İslam'ın özüne uygun bir yorumdur. Hem Atatürk, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerinden bahseder. Gökten inmiş dogma değiştirilemez olmadığını, hayatın ve toplumun ihtiyaçlarına göre şekilleneceğini ve esnek ilkeler olduğunu vurgulamaktadır. Gökten ve gayipten ifadesi geçmişte olduğu gibi bugün de akıldan ve bilimden uzak hurafeleri, sorgulanamaz gelenekleri ve körü körüne inanç sistemini temsil eder. Atatürk'ün gökten ve gayipten sözü maksadından koparılarak dinsiz olduğuna kanıt olarak sunulmaktadır. Atatürk hayatının sonuna kadar dine değil, dini kullanarak halkı istismar edenlerle mücadele etmiştir.